Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, yepyeni aşk dolu paylaşımlarından, özel fotoğraflarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Bu günlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.